Dışarı çıkıyorum, birlikte hazırlanalım. <laughs> Uzun zamandır görmediğim kuzenlerimle yemeğe gidiyorum. O yüzden modum yerinde yani. Ee, Murat'la çal Murat'tan çaldığım bu efsane tişörtle başladım. Çok güzel. Altına böyle modum yerinde ya. Etek mi yapsak acaba? Etek yaptık. <laughs> Güzel oldu ya, güzel oldu. Şimdi altına bir ayakkabı giyeceğim. Hava çok güzel çünkü. E, cekete gerek yok. Bir tek ayakkabı yeter. Her modum yüksek olduğunda giydiğim ayakkabım. Bunlarla bunları giyeceğiz. <laughs> Yanında çanta olarak da bu en sevdiğim Jimmy Choo çantamı takacağım. Güzel bir şey ya bu. Abi güzel oldu yani. Bayağı güzel oldu. Tam yaz kombini. Çünkü yaz geldi zaten, artık bunları giyebiliyorum. Neyse, ben sevdim. Görüşürüz. Dışarı çıkıyorum, birlikte hazırlanalım. Basit başlıyorum. Altıma bu etekle başlayacağım. Böyle çok güzel bu ya. Gerçekten çok seviyorum. Böyle her giydiğimde aldığım için kendime tekrardan teşekkür ediyorum. Şimdi fazla abartmadım. Çünkü ayakkabı zaten çok abartı olacak. Bu Vivienne Westwood botları giyeceğim. Ayakkabıyı salonda giyemiyorum, o yüzden çıkınca göstereceğim. Palto olarak da artık hepimizin alıştığı ve sevdiği bu Yohji Yamamoto paltomu giydim. İnanılmaz güzel bence. Ayakkabıdan önce outfit'in son hali böyle. Günaydın. Dışarı çıkıyorum. Birlikte hazırlanalım. Okey, e, Maria ile buluşuyorum. Her onunla buluştuğumda bu üstümü giyiyorum. O yüzden yine bunu giymek zorundayım. <laughs> Neyse, üstüm böyle, altıma ne giyeceğimi bilmiyorum daha. Pantolonlarımın hepsi ütüsüz abi ve etek giymek istemiyorum. O yüzden <laughs> bunu giyeceğim. Bir şey diyeceğim. Kötü olmadı abi. Baksanıza şuna ya, bayağı gittiler yani. İyi duruyor. Şimdi altına böyle bir ayakkabı. Ayakkabı olarak en sevdiklerimden birisi bunları giyeceğim. Bunlara bayılıyorum. Aksesuarlara hazır mısınız? Bu her zamanki yüzüklerim. Bu küpeyi taktım. Bir de bu kolyeler. Güzeller ya, seviyorum. Neyse, kombinin son hali böyle. Yani güzelliğini hep birlikte görüyoruz. <laughs> Benim ekstradan bir şey dememe gerek yok. Kendinize iyi bakın. Oy vermeye gidiyoruz. Birlikte hazırlanalım. Kombini böyle.
Ama galiba üstüne bunu alacağım.
Ben böyle gitmesine izin vermiyorum hiçbir.
Neden izin verilmediğine dair en ufak bir fikrim yok.
<laughs> Değiştiriyoruz. Aşırı boomer duruyor. O yüzden değiştir...
Hayır değil, slay. Slay, slay, slay.
Dün değiştirdim onun. <laughs> Abi çok coolsun ya.
Bu da mı boomer? Kusura bakma.
Başka kimin teyzesi bu kadar cool? Hiç kimsenin.
Bir de bana boomer diyor. Utanmaz. Slay.
Slay. Bak benim üstümde böyle. Bir tutam daha cool kendisinden. Ama olsun.
I'm sorry. Doğru mu duydum?
Ben pantolon giydim. O yine tüm kombinini değiştirdi çünkü. <laughs>
Ve senin ayakkabılarını beğendim.
Ayakkabılar benim. Aşırı yakışmamış mı abi? Bak otuz sene aşağıdasın şu anda.
Otuz.
Seni sokakta görsem hangi liseye gidiyorsun ablacım derim.
Uf, iyi ki görmedin o zaman.
Pantolon dediğim ondan çaldım. <laughs>
Her şeyimi çaldın. Her otuz yaş aşağı indin dediğin için kendi ayakkabımı giydim.
otuz yaş aşağı indin compliment abi.
Yeterince linçlenmediyse ki bu ayakkabının arkasına basılabildiğini ve genellikle arkasına basarak giydiğimi söylemek istiyorum.
Ayakkabıya bakabilir miyiz lütfen? Şimdi otuz yaş yaşlandı böyle. Sokakta görsem dedeciğim hangi kıraathane? <laughs> Dedeler nereye gider bilmiyorum. <laughs> Kombinimizin son hali.
Beğenmedim.
İlk başta seninkini gösterelim. <laughs> Çok güzel değil mi abi?
Kazanmaya giderken.
Bence güzel seçtim.
Evet, ben de.
Benimki de böyle suit giydim. Demokrat dedeme benzemek için.
Hmm, o zaman kazanıyoruz baby.
Abi bu kadar cool bir iktisat Türkiye'de başka nerede var?
<laughs> Yok yani. Kazanıyor muyuz sence?
E, tabii ki kazanıyoruz.
İçinden geçeceğiz. Kıyafetler bunlar. Bunların arasından bir şey seçmemiz lazım. Bir de bu pantolon var. Daha az mavi kıyafetim var abi. Ne yapacağım bilmiyorum ben. Bunlar. Bir şey çözeceğiz. Hatta çaldığım <laughs> efsane gömlekle başladık. Şimdi bunun üstüne de yeşil giyeceğim, altına da yeşil giyeceğim. Çünkü üstüne giyebilecek mavi bir şeyim yok. Pantolon olarak bunu giydim. Bunun dışında tek yeşil alt pantolonum o Helmut Lang tight ve bunun da tight gitmez abi yani. Gitmez. Bir şey diyeceğim. <laughs> Kötü olmadı. Gerçekten kötü olmadı. Baksanıza şuna. Bayağı giyilebilir outfit yani. Ayakkabıda hile yaptım. Yeşil giymedim. Bu toynaklarımı giydim. Ama güzel yani. Saçımla da uyuşuyor. <laughs> Ben sevdim. Dışarı çıkıyorum, birlikte hazırlanalım. Aşırı çok sevdiğim arkadaşlarımla buluşacağım ve o yüzden modum yerinde. Etek giyecektim ama hava çok soğuk abi ve yağmur yağıyor. O yüzden onun yerine bu Comme des Garçons şalvarı giydik. Bu kazağı giydim. Çok basit bir şey ama ben seviyorum ve üstümde güzel duruyor. O yüzden giyeceğiz. Ayakkabıyı artık hepimiz alıştık. Hepimiz biliyoruz. Bunu giyeceğim. Ayakkabıyı üstümde göstereyim. Böyle. Çok güzel. <laughs> Okey, bir de üstüne palto giydim. Çünkü Haziran olmasına rağmen hava çok soğuk abi. Yani nasıl olabiliyor anlamadım. Neyse. Üstüne de palto giydim işte. Aksesuarlarla falan kombinin son hali böyle. Güzel ya, ben sevdim. Çıkıyorum, birlikte hazırlanalım. Bu üç tane eteği üst üste giyeceğim şimdi. Aa çok kötü olur falan demeden önce birazcık bekleyin, göreceksiniz. Güvenin bana. Etekler böyle oldu. Güzeller bence. Bu en alttaki. Ondan sonra onun altında bir tane daha var. En alttakini dışarı çıkardım. Çünkü bir de bunda da bir tane var. Güzel bence. Şimdi bu Rick Owens ceketi de böyle belime bağlayıp eteğin bir parçasıymış gibi göstereceğim. Ceket de böyle güzel oldu bence ya. Bayağı eteğin parçası gibi duruyor. Bu ekstra bir şeyleri sallanıyor falan. Güzel. Şimdi bunun üstüne ne giyeceğimi bilmiyorum. Galiba kazak giyeceğim. Üstüme bu kazağı giyeceğim galiba. Ama emin değilim ama deneyeceğiz. Çünkü bu da Rick Owens ve bu da Rick. Bu da Rick. Giderlermiş gibi. Kazak da böyle. Güzel ya, seviyorum bunu. Bir de şuradan at şey atletin şeyinin görünmesini de sevdim. Askısının görünmesini de sevdim. Tüm outfit'i Rick Owens yaptık. O zaman ayakkabıyı da Rick seçmemiz lazım. Bunlardan birini yapacağım. Bu buradaki yeşille uyuşmazmış gibi geliyor. O yüzden bunu giyeceğim. Kombinin son hali böyle. Güzel bence ya. Ben aşırı beğendim. Ayakkabılar da böyle görünüyor mu bilmiyorum ama güzel yani.